Hasılı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de 40 senelik Mekke hayatında Kureyş kabilesinin bir üyesi olarak ortaya koymuş olduğu gerçekten herkesin dikkatini çeken tertemiz hayatıyla o toplumda herkesin ilgisini ve itibarını kazanmışken herkesin takdir ettiği Muhammedül Emin vasfını vererek el üstünde tutulduğu Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Hira'da almış olduğu vahyi insanlara, Mekke'ye, şehrin göbeğine taşıdığında o Muhammedül Emin'e en yakınındaki insanlar, akrabaları, amcaları onu karşısına alarak düşmanlıklarını izhar etmişler ve Mekke'de yaşanan 13 yıllık o ızdırap dolu hayatı, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a dar edilen hayatı, birçok sefer o girdaptan çıkıp hakkı hakikati daha rahat ortamlarda sürdürmeyi planlayarak Habeşistan tecrübesi, Taif tecrübesi ve diğer arayışlarla birlikte nihayetinde Medine'ye hicret etmesiyle orada yaşanan bir hayat. O da kendi döneminin günahlarıyla, sorunlarıyla ve kendi döneminin hakikat karşısındaki o sert, ölçüsüz, kaba, anlayışsız, acımasız, merhametsiz düşmanlarıyla mücadele etmiş.